Baban giderse başı dumanlı dağın gider. Atan gider, sırtın gider. İki kapılı bu handa menzile erişen yolun gider. Baban giderse darda yetişen elin gider. Aklın gider, canın gider. Şu dağlanmış yüreğinde çocuk kalan yanın gider. Baban giderse öpülecek elin gider, bayramın gider.
Baba çok önemli. Beni tanıyanlar çok iyi bilir. Bu dünyadaki en büyük yaran ne deseler babam derim, susarım.